Her kamp gibi yorucu geçiyor. Biz biraz daha ağır çalışıyoruz lige iyi başlamak için. İnşallah bu çalışmaların meyvelerini de alırız. Yorulmanın karşılığını da alırız.
Takım arkadaşlarını, takımı değerlendirecek olursak nasıl bir takımız?
Takımımız şu anda iyi durumda. Bence gelen transferlere daha da iyi olacak. Şu andaki uyumumuz gayet iyi. Biraz sıkıcı, yorucu geçiyor ama inşallah dediğim gibi lige iyi başlamak için özellikle bence 4 hafta çok önemli. En iyi şekilde çalışmalara devam ediyoruz. Gelecek arkadaşlara takviyelerle daha iyi duruma geleceğiz.
Kaptanım, rakip takımları da değerlendirecek olursak transferlerde, yeni sezonda bunlarla ilgili ne söylersin?
Dediğiniz gibi geçen senelere nazaran biraz daha yavaş geçiyor transfer sezonu. Onun nedeni tabii ekonomik sebepler. Tabii her takıma bunun dezavantajları ve avantajları olacak. Biz de bunu kendimize avantaj olarak çevirmeye çalışacağız. Dediğim gibi daha önce de bu gelen transferlerin kalitesi çok önemli. İnşallah iyi arkadaşlar gelir, biz de başarılı oluruz.
Ligde hedefiniz ne bu sene? Bir hedef.
Şu andaki hedefimiz dediğiniz gibi, dediğim gibi üst sıralar oynamak. Tabii hani UEFA konusunda bir şey söyleyemeyeceğim çünkü eksiyiz biraz. İnşallah gelen arkadaşlarla eğer kaliteli oyuncular gelirse UEFA'ya kadar çıkabiliriz. UEFA kupasına oynayabiliriz.
Kaptan, daha önceden Süper Lig dediğimizde de 4 büyük takım vardı.
Evet.
Şimdi Anadolu takımları bunları değiştirmeye başladı. Bununla ilgili ne söylemek istersin?
Bence dört büyükler düşüşe geçti. O yüzden en büyük etkinin dört büyüklerdeki düşüş olduğunu söyleyebilirim. Çünkü ben uzun süre Süper Lig'de oynadım. Eskiden kolay değil öyle Beşiktaş'a, Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye gidip puan almak. Puan bile hayaldi. Şimdi almayan dövüyorlar neredeyse. O yüzden o üç büyüklerdeki bir düşüş var. Onun sebebi de galiba mali olarak bir etkili oldu. Bence hani Anadolu takımlarda biraz gelişti ama asıl neden üç büyüklerdeki düşüşler.
Teşekkür ederim.
Kaptan bir de yeni sezon önünde takım tecrübeli isimlerin birisi.
Rica ederim.
Takım bayağı bir yenilemeye gidiyor şu anda. Taraftar tabii transfer bekliyor. Biraz da endişeli. Taraftara bir mesajın olacak mı takımın kaptanı olarak?
Taraftar da haklı, yönetim de haklı burada. Çünkü yönetim elinden bildiğim kadarıyla elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. Çünkü kolay değil. Kulüplerin durumu ortada. Kulübün geleceğini düşünmek zorundalar bence de doğruyu yapıyorlar. Taraftar da haklı, transfer bekliyor. Ama özellikle son 2 senedir, 3 senedir bu işler kolay olmuyor. Birçok neden var, sebep var, engel var. O yüzden en iyisini yapacaklarına inanıyorum ben.
Kaptan, kulüplerin mali açıdan sıkıntılı olduğu için transfer yapamadığını söylediniz. Bu kulüpleri altyapıya yönlendirmeli mi veya da farklı çözümler?
Yönlendirmeli ama bizim ülkemizde yönlendirmez. O da bir gerçek yani. Eğri oturup doğru konuşalım. Bu yabancı kuralını ben sonuna kadar destekliyorum ama bunun Dezavantajı bu oldu. Yani kulübümüz eski, özellikle 5 sene önceki yöneticiler biraz yani geleceği düşünmeden transferler yaptılar. Yabancı, Türk olsun. O yüzden bugün zararlarını görüyoruz. Dediğim gibi şimdi yavaş yavaş tekrar düzlüğe çıkmaya çalışan takımlar var. İnşallah daha akıllı, mantıklı şekilde davranırlar. Çünkü burada söz konusu olan ülke futbolunun geleceği.